Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Çay demlemek için suyunu dolduruyoruz. Gördüğünüz gibi ibiğinden akıyor. Şimdi ateşte yakacağız. Çayımızı demleyip afiyetle içeceğiz arkadaşlar. Şu anda çayı katacağız arkadaşlar. Çayımızı katıyoruz gördüğünüz gibi. Düzgünce yerleştiriyoruz yani. O olmadı. Altında odun az bir şey kenara çek. Heh. Böyle yansın. Şu anda çayımız demleniyor arkadaşlar. Bunun kapağı da vardı Baki.
Kapağını nereye attıysan orada Cuma.
Çoban arkadaşımızın bir tanesi burada. İsmi Uyuntu Fatih.
Sokarım çobanın önüne bak. Aman
Arkadaş biraz arkadaşlar şeydir de kusura bakmayın ona. Biraz kafadan kontak tahtası eksik herhalde.
Ağzı benim ağzıma da alıştı anasını avradını sikeyim adam ya.
Olur abi olur.
Ben daha bugün bunu gelmeyecek
Bizim davarlar gidiyor.
Ben herkes keferi geçti de.
Şu anda çay demliyor arkadaşlar.
Koyun nereye Cuma koyun tane mi?
Çay at bakalım amcaoğlu. Hadi kurban olduğum.
Evet, çayımız demlenmiştir.
Allah'ına kurban senin. Şurada bir tane dingil bir Fatih var. Kusura bakmayın hanım. Biraz kafadan kırık o.
Tahtaları çok eksik.
Şöyle bir köz çekelim oğlum, közün üstüne kat. Çayı kaynatmamamız lazım.
Amcamın oğlu. Köz çekersen o kaynar. Közden az uzak dursun şimdi çökmesi için. Çöktükten sonra çekersin. Ya.
Kapat şu videoyu. Fatih senden bir şey dedin ya, harbiden doğru diyorsun abi ya.
Niye?
Bu adam benim dilimden anlamıyor. Kapatasın sonrasını ben.
Her şeyin ortası makbuldür.
Çekiyor mu Baki?
Yok öyle.
Tamam, çekmiyorsan güzel. Bakicim sorma sahiptir de şeker nerede?
Gözünün önünde Cuma.
Çayımızı doldurduk, şimdi köze katalım.
Çek Cuma közü çek.
Kapatabilirsin Baki.